Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Fransa Paris'ten e, gelen aracı Kapıkule'den teslim aldım. Almata'ya götürüp boşaltacağım arkadaşlar. Şu anda Almata'ya üç yüz kilometre yolum var. Bugün de günlerden pazar arkadaşlar. Yani onun için pek bir acelemiz yok. Şu anda yavaş yavaş Almata'ya doğru gidiyorum. Bugün Almata'ya erken yetişirsem, ki büyük ihtimal erken yetişeceğim. Ee, ondan sonra çarşıya gidip biraz gezeceğim arkadaşlar. Çünkü yani oraya saat üç dört gibi yetişirsem gece on bir on ikiye kadar arabada oturmaya gerek yok. Gidip biraz çarşısını falan gezeceğim. Yani biraz zaman öldürmüş olacağız. Yarın da zaten pazartesi. Pazartesi günü gümrüğe gireceğiz. Umarım aynı günün içerisinde gümrük çözülür ve yükümüzü boşaltırız. Bakalım hayırlısıyla. Bu yaklaşık yirmi yirmi beş gündür bu yükün altındayım arkadaşlar. Çünkü yani gemiyle geldim. Gemiyi de biraz bekledik. İşte yoldur falan. Ee, Mersin'den bir arabayı Kapıkule'ye götürdüm. Orada arabayı e, şoföre verdim. O araba Almanya'ya gitti. Ben de bu arabayı teslim aldım. Yani yirmi yirmi beş günümüz geçti bu şekilde. Ee, bu yükü de bir an önce boşaltıp Türkiye'ye geri dönsem iyi olur arkadaşlar. Yani dönüş yükünü çok bekleyeceğimizi sanmıyorum arkadaşlar. Çünkü hani Kazakistan'da dönüş yükü hani var yani. Ee, araçlar genelde dönüş yükünü pek fazla beklemiyor. Yani e, mercimektir, P V C'dir ya da e, başka şeylerdir. Yük var yani, yük çok. Biz de beklemezsek iyi olur. Şu an görmüş olduğunuz yer dağlık bir bölge arkadaşlar. Yani yaklaşık bir saatten fazla yokuş çıkıyorsunuz. Yani öyle tatlı yokuş, tatlı yokuş. Sonra da yarım saatten fazla iniş iniyoruz.
Burası Almata'nın girişi sayılır arkadaşlar. Yani pek fazla bir şey kalmadı. elli altmış kilometre kaldı Almata'ya. Şu anda Almata'ya doğru gidiyoruz. Almata'nın girişinde bazen trafik yoğunlaşıyor. Bugün de pazar arkadaşlar. Yani umarım çok trafik olmaz. Biz de rahat rahat gideriz. Yarın saat sabah sekiz gibi uyanmam lazım. Yani Türkiye saatiyle saat altı. altıda uyanıp en geç saat dokuz gibi gümrüğe girmem lazım. Çünkü evrakları erken teslim edersem hani benim gümrük daha erken çözülmüş olacak. Almata'nın girişindeyiz. Şu anda varacağım yere on kilometre bir şey kaldı. Trafik de yavaş yavaş şey oluyor. At ve köpek manzarası da fena değil arkadaşlar. Güzel bir resim yapmış arabanın arkasına. Şöyle biraz da aynadan çekeyim arkadaşlar. Araçla solumuzdan geçiyor. Biz de Almata'nın girişindeyiz. Şu karşı tarafta büyük mağazalar var. Arabayı müsait bir yere bıraktım. Şimdi o tarafa gideceğiz arkadaşlar. Buranın manzarası da bu şekilde. Şu karşıya gideceğiz arkadaşlar. Orada büyük mağazalar var sanırım. Evet, oranın içine girdik. Şu anda burası market bölümü arkadaşlar. Tabi burada her şey var. Türk ürünlerini de gördünüz. Görüyorsunuz yani çizimizi, Ülker. Türk ürünleri de var arkadaşlar. Şöyle bir yere geldik arkadaşlar. Şuradan yemek sipariş ettik. Bakalım.
Günaydın arkadaşlar. Bugün pazartesi. Şu anda gümrüğe doğru gidiyorum. Bugün gümrüğe gireceğiz. Yükümüzü bugün boşaltırsak bizden kralı yok. Hadi hayırlısı. Bu mağazaya gelmiştim arkadaşlar dün gece. Yani görüyorsunuz şu karşıdaki mağaza. Şu an oradan geçiyorum. <clears throat> Arkadaşlar şu anda gümrükteyim. Almata gümrükte. Böyle bir yerdeyiz işte. Antrepo gibi burası. Bizim gümrük işi bugün olmadı. Bu gece buradayız. Yarın evraklarımın çıkacağını söylediler. Yarın hayırlısıyla çayımızı içeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu gece burada uyuyacağız. Yarın bakalım inşallah evraklarımız olur da boşaltmaya gideriz. Evraklarım şimdi geldi arkadaşlar. Şimdi boşaltma yerine geçiyoruz. Boşaltma yeri buradan ortalama beş kilometre uzakta.
Azeri bir arkadaş boşaltma yerimizin aynı olduğunu söyleyip onu beklememi rica etti. Şu anda onu bekliyorum. O da geldi arkadaşlar. Aynada gördüğünüz beyaz Mercedes. Şu an arkamda, ikimiz beraber aynı yerde boşaltacağız. Ondan sonra herkes kendi yoluna. Ben zaten tek başıma gidiyorum arkadaşlar. Yani muhtemelen o boşaltma yerinden sonra başka yerden yük alacak. Benimki başka yerden. Ee, bir boşaltalım hayırlısıyla. Gerisi kolay. Şu anda Almata'nın içindeyiz. Yani gümrük şehrin hani tam ortası değil de biraz köşe tarafına düşüyor. Arkadaşı görüyorsunuz. Beyaz Mercedes arkadaşlar. O da arkamdan geliyor. Onu böyle ara ara aynadan takip etmem lazım. Yani bizim şirket bana konum gönderdi. O ona konum gönderilmemiş herhalde. İşte bekle hani e, beklemem için rica etti. Ben de dedim sorun yok, gel beraber gidelim. Boşaltacağımız yer buradan beş kilometre uzakta. Yani gümrükle şey arası beş kilometre uzakta. Biz de işte bu beş kilometre şehrin içinde gidip orada yükümüzü boşaltacağız. İleriden sola doğru döneceğiz arkadaşlar. Yani benim de navigasyonumdan konum açık. Sola doğru döneceğiz ve gideceğiz.
İki yüz metre sonra sola dönün.
Şöyle göstereyim size. iki yüz metre sonra sola döneceğiz. Arkadaş da geliyor arkamda. Şunları sağdan geçsem iyi olur arkadaşlar. Çünkü benim döneceğim yer daha biraz ileride.
Sola doğru döndük arkadaşlar. Devam. Arkadaşı göremiyorum. Biraz beklemem lazım. Hafif yavaşlasam iyi olur. Geldi, o da şu anda arkamda. Buradan tekrar sola doğru döneceğiz. Sonra az bir yolumuz kalıyor. Şöyle aynadan da göstereyim size. Arkadaş arkamda.
Sağa dönün.
Buralar biraz dar. Onun için yani tırlara göre biraz dar. Onun için biraz dikkat etmek lazım arkadaşlar. Sağa doğru ineceğiz.
beş yüz metre sonra sola dönün.
Bir kilometre yolumuz kaldı. İleriden sola doğru döneceğiz. Ondan sonra fabrikaya doğru gideceğiz arkadaşlar. Navigasyona göre iki yüz metre
Sola dönün. Ardından hedefiniz sağda kalacak.
kaldı herhalde. Şu çamın olduğu yer falan olmalı arkadaşlar. Yani bize atılan konuma göre geldik. Benle bu arkadaş. Bakalım birazdan evraklarımızı götürüp vereceğiz. Bizi ne zaman boşaltacaklar diye soracağız arkadaşlar. Evet, benim arabayı yanaştırdılar. Şu anda boşaltma yapılıyor. Şu da benimle gelen arkadaşın arabası. Kendisi de burada oturuyor.
Arkadaşlar bizim şirketle konuştum. Bana iki yüz yetmiş kilometrelik bir konum attılar. Oradan Gürcistan'a sarımsak yükleyeceğim. Şu anda oraya doğru hareket edeceğim. Oradan sarımsak yükleyeceğiz. Sarımsak yükümüzü Gürcistan'ın başkenti Tiflis'te boşaltacağız. Ondan sonra Türkiye'ye geleceğiz. Yani artık dolu mu geliriz tekrar, boş mu geliriz? Orasını bilmiyorum.
Sağa dönün.
Ama şu anda o iki yüz yetmiş kilometrelik yere doğru gideceğiz.
Ardından sağa dönün.
Burası Almata'nın içi arkadaşlar. Yavaş yavaş Almata'dan çıkış yapacağız. Yani biz Almata'nın bir başından diğer başına geldik. Şimdi Almata'nın içini tekrar geçmemiz lazım. Yani yaklaşık otuz kilometre Almata'nın içinden gideceğiz. Bana atılan konum da arkadaşlar Kırgızistan'ın sınırında Karasu diye bir ilçe var. Daha önce oradan Kırgızistan'a giriş yapmıştık. Benim gittiğim mağaza bu arkadaşlar. Şu an o, o aynı noktaya tekrar geri geldim. Şu köprüde çekim yapmıştım. Burası Almata'nın çıkışı. Konumumuza doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Şu anda da yine pek bir acelemiz yok. Çünkü yükleme zaten bugün olmaz. Bugün hani yüklemeyecekler bizi. Yani gece on ikide de oraya gitsek sorun yok. Ben de acıktım arkadaşlar. Yani bir şeyler almıştım. Şöyle durup yemek yesek iyi olur.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Hava da karardı. Şimdi yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım gideceğiz. Nasıl bir yere gideceğiz? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Yarın bizi yükleyip çıkarsa iyi olacak.
Arkadaşlar, kanalımızın büyümesi için abone olmanız, yorum yapmanız ve özellikle beğenmeniz çok önemli arkadaşlar. Sizden tek istediğim bu. Ee, geçenki videomda bir tane arkadaş işte demişti abi işte beğenmesek de e, beğenelim mi videoyu? Yani beğenmeseniz beğenmenize gerek yok. Yani hani e, illa beğenmek zorunda değilsiniz. Eğer gerçekten hani hoşunuza gittiyse e, beğenebilirsiniz arkadaşlar. Bişkek Kırgızistan'ın başkenti arkadaşlar. Tabelada yazıyordu. Yani Karasu zaten Kazakistan tarafı oluyor. Bişkek'te Kırgızistan'ın başkenti. O tarafa doğru dönüyoruz. Konumumuza yüz kilometre yolumuz kaldı. Yani oraya yetiştik mi bizim için yeterlidir zaten. Yani vurup kafayı yatacağız. Yarın ne olacağını ne olacağını göreceğiz arkadaşlar. Burası Kırgızistan'a giden araç kuyruğu arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz. Sağ tarafında bu araçların hepsi Kırgızistan'a giriş yapacak. Yarın sarımsak yükümüzü yükleyip geri döneceğiz arkadaşlar. Hep beraber buraya kadar geldik. Yarın da göreceğiz bakalım ne olacak. Bir videoyu daha izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Yarın buradan sarımsak yükleyip Gürcistan'a doğru geri dönüş yoluna gireceğiz arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Bizim araç da şöyle göstereyim size.